Merhaba, Nexo TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda soket tipi hızlı kablo birleştirme konnektörü ve soketli güç dağıtım terminalinin tanıtımı ve uygulamasıyla sizlerleyiz. Şu gördüğünüz soket tipi hızlı kablo birleştirme konnektörüdür. Soket tipi hızlı kablo birleştirme konnektörü malzemesi polikarbon ve bakırdır. Koruma sınıfı IP40 sertifikasına sahiptir. Çalışma sıcaklığı -35 dereceden 80 derece kadar çalışma performansına sahiptir. Kablo soymadan direkt bağlantılarınızı yapabilirsiniz. Yanmazlık sınıfı V0'dır. 3 kez tekrardan kullanılabilir. Bu ürünümüzde kullanacağımız kablonun kesiti 0.34 ila 0.54 mm aralığında olmalıdır. Max kablo çapı milimetre cinsinden 2.1 olmalıdır. Max çalışma gerilimi yani volt 36 voltta, max çalışma akımı yani amper 9 amperde olmalıdır. Bu tek başına da çalışır. Şöyle gösterelim hemen. Mesela bir kabloya ek yapmak istiyorsunuzdur. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle birleşiyor. Buradan da bir kablo geliyor. Buradan da bir kablo geliyor. Ve kolayca kablonuzu bağlayabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Şuradan kablomuzu geçirdik. Diğer kablomuzu da yine aynı şekilde koyduk. Ve çok basit bir şekilde tık demesi gerekiyor. Tık. Şöyle o hemen oturuyor. Gördüğünüz gibi. Çok da epey de bir sağlam yani. Hiç lehimlemenize, kablo bağlamanıza hiçbir şey gerek yok. Çok basit bir şekilde kablolarınızı ek yapabiliyorsunuz. Şu parçayla. Soket tipi hızlı kablo birleştirme konnektörü. Diğer tarafında şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde birleşiyor gördüğünüz gibi. Ve birleşti, buradan da bir kablo geçireceğiz. Ve gördüğünüz gibi iki kabloyu birbirine bağlıyor şöyle. Şu şekilde. Geldik soketli güç dağıtım terminaline. Soketli güç dağıtım terminali çalışma gerilimi yani volt 36 voltta, çalışma akımı yani amper 6 amperde çalışmaktadır. Bu terminal soket tipi hızlı kablo birleştirme konnektörüne bağlı olarak çalışır. Yani tek başına iş yapmıyor. Bu konnektörü, bağlama konnektörünü buna takıyoruz. Ya bunun amacı yani bir kabloyu iki tane kablo yapma. İki tane lediniz vardır. Pilden gelen kabloyu bu ikisini direkt lehimleyip Bağlamanıza gerek yok şu şekilde. Gördüğünüz gibi kablo kirliliği oluşuyor. Buna hiç gerek yok. Bunu yapacağımıza soketli güç dağıtım terminalini kullanıp bir tanesini şuradan, diğerini de buradan takıp çalıştırabiliyoruz. Şimdi hemen çalıştıralım. Şu şekilde. Şuradan. Bu pile gidecek. Pile gidecek kablo. Bunu birleştirdik. Şimdi ledlerimizi bağlayalım. Evet. Birinci ledimizi bağladık. Bu ledimizi de bağlayalım hemen. Çok basit. Direkt şuradan kablomuzu şuraya düzleştirelim. Şuraya takıyoruz. Diğerini de şuraya yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Sonra pense daha uygun ya. Bir daha elinizle yapmayın. Direkt şöyle tık birleştirin. Şöyle. Şöyle birleştirin. Gördüğünüz gibi bu da hazır. Bunu da takıyoruz. Ve şimdi bu iki tane ledimizi yakabiliriz. Şöyle ben şurada bizim pilimiz var. Trafomuza takalım. Şu şekilde taktık. Ve bakalım ledlerimiz yanacak mı? Şöyle güzelce tutalım.
Neden yanmadı? Çünkü sağ taraftaki ledimiz sorunluydu. Biz bu ledimizi test ettiğimizde bu sonucumuza vardık. Ondan dolayı biz de ledimizi değiştirdik ve diğer ledimizi kullandık. LED'imiz yanıyor gördüğünüz gibi. Renkleri de yine farklı. RGB vesaire, sarı ışık veya RGB fark etmez. İstediğiniz renkli olan ledlerinizi soketlerimizle kullanabilirsiniz.
Bugün de bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Nexo.com.tr web sitemizi ziyaret edip bu ve bu tarz ürünleri inceleyebilirsiniz. Arzu ederseniz Perpa'daki showroom'umuza gelip ürünlerimizi inceleyip bizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.